Şimdi Beşiktaş'ta mevcut başkan dahil yirmi altı tane aday adayı var. Bunların on yedisi ilçeye, il, pardon il merkezine, dokuzu da genel merkeze başvuruda bulunmuş. dört yüze yakın da belediye meclis üye adayı var. Fakat yapılan operasyon sonucunda yirmi altı adayın tamamı atıldı. Daha önce iki defa C H P'den ihraç edilmiş. Orada da Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı bağımsız aday olup mücadele etmiş. C H P'yi imanlı bir parti yapacağız. C H P'de sol, C H P'deki solcular büyük zarar veriyorlar. Onun için solculardan temizlemek lazım diyen bir aday getirildi bir. İki, belediye meclis üyelerinin tamamına yakını o dört yüz kişinin dışından Şişli'den, Kahta'dan, Kemaliye'den, Ordu'dan getirilen isimlerle oluşturuldu. Ama en önemlisi, bana göre en önemlisi, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun hemen hemen bütün mitinglerde söylediği on yedi Aralık hırsızlığı, hırsızlar yakalandı, Tayyip Erdoğan hırsız başbakan, baş çalan dediği operasyonda örgüt lideri olarak gözaltına alınan, rüşvet almak ve vermeye aracılık etmek ve bu amaçla çıkar amaçlı örgüt kurmak ve liderliğini yapmakla suçlanan Tayyip Erdoğan'la, Çevre Bakanı'yla, Çevre Bakanı'nın oğluyla, Kadir Topbaş'ta ortaklıkları olan bir şahsı getirdiler, dördüncü sıradan koydular. Büyükşehir'e seçilsin ve oradaki imar komisyonuna girsin diye. Şimdi ben bu manzarayı görünce e, canım çok sıkıldı. Ben İstanbulluyum, doğma büyüme İstanbulluyum ben. E şimdi sen İstanbul'un en güzide, en gelişmiş e, nüfusu Türkiye ortalamasının çok üzerinde bir yaşam biçimine sahip ilçesine diyorsun ki ben baş Cumhur Bey, benim genel başkanımın hırsız diye nitelediği bir ismi ve bunun etrafında kümelenenleri aday yapıyorum. Ey Beşiktaş, sen nasıl olsa beni seçeceksin. Ben buraya odunu koysam bile seçeceksin diyor. Ben de dedim ki kardeşim odunu koy ama hiç olmazsa odun düzgün olsun. Ceket koy ama bu kadar deforme olmamış olsun. O zaman dedim ki ben burada seçime girerim kardeşim. Yok öyle ya ama.
Ve böylece D S P'den.
Yok öyle yani.
Evet.
Böyle ben buraya bunu koyarım, buraya koyarım. Ondan sonra da Büyükşehir'le, Başbakan'la, e, efendim Topbaş'la, Çevre Bakanı'yla, onun oğluyla, İçişleri Bakanı'yla, ortak adamlarla ben Beşiktaş'ın rantını yerim. Ha, o zaman ben de adayım.
Süremiz bitiyor. Evet.
Onun için adayım.